Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Biraz sesini açayım. Ee, yani köyüm böyle arkadaşlar, yine başladım. Ee, büyücü kulesini fullledim. Ha, hava savunmasını fullledim. Havanı falan fullledim. Ee, şeyi bastım. Bu kış şeyi fullledim. Sonra bunlar beş seviye. Niye gösteriyorsam <laughs> bilmiyorum. Ee, fullledim de fullledim. Sonra buradaki bütün birliklerimi fullledim arkadaşlar. Evet. Büyücü. Büyücüyü daha bugün açtığım için fullleyemedim arkadaşlar. Bugün sizlerle savaşlar yapacağız arkadaşlar. Benim kullandığım orada yirmi dört tane şey şey kullanıyorum ben arkadaşlar. Ee, neydi bunun ismi? Neydi lan bunun ismi? Balon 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 kullanıyorum arkadaşlar. Ee, bayağı savaş yapacağız size arkadaşlar bugün. Hadi savaşa geçelim arkadaşlar. Ben köy bulup geliyorum. Yok ya da ondan önce bir şunları bir temizleyelim arkadaşlar. Şunu da temizleyelim. üç inşaatçım var. yüz on beş altınım var. Tek bu bir tık az kaldı. Bunlar beş seviye. üç seviye. beş taş çıktı lan bayağı. İyi. Şimdi bayağı bir şeyler basmayız da ilk bir şunlara bassam mı diyorum. Bir de bak şurada şeyim vardı benim. Evet, iki adet kaynak iksiri. Keşke benim şu inşaatçı iksirim de olsaydı arkadaşlar. Bayağı iyi basardık her şeyi. Ee, like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yani atın arkadaşlar ya. Bu arada ben bunları niye buraya koymuşum? Çok saçma yerlere koymuşum. Dur bak şunu şuraya koyayım. Bunu da buraya. İyi olmadı ama neyse. Şimdi üç e, inşaatçıyı çalıştıracağım. Şunlar kaç dakika? altı dakika. Şunları bir basayım arkadaşlar. Çok kısa sürüyor zaten. Ee, biz şey arayana kadar biter. Bakalım ilk köye saldırsam mı? Hayır. Hayır. Arkadaşlar ben köy bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim, köy buldum. Yani beleş. Çok beleş hem de arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Hava savunmasını basıyor. Ben hava saldırısı yapıyorum bir de. Sadece full askerlerimi göndermeyeceğim arkadaşlar. Şu dört tane deveyi göndereceğim. Evet. Sonra Klan kalesi boşmuş bu arada. Üçledik arkadaşlar. Bu kadar. Çok balon yolladım ama bir tık hızlı bitecek arkadaşlar. Şuraları bitirelim.
Devler ölme, ölmedi. Çok rahat işledik ya. iki yıldırım artı on üç balon kaldı. Şöyle mis gibi ganimetimizi alalım arkadaşlar. <clears throat> Bu arada arkadaşlar hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani şöyle bitirsinler bizimkiler. Bütün şeyi atardım da arkadaşlar gerek yok ya. Temizlik. Şimdi arkadaşlar izlemenize gerek yok. Zaten temizlik bu. Arkadaşlar işledim geldim. Zaten temizlik kalmıştı. Şimdi hata mı yaptık? Hata yaptık aslında ya. Dur bir dakika, nereden? Doğru. Yok, hata yapmamışız. Hem de iyi bile yapmışız. Şöyle iki tane basalım arkadaşlar. Acaba büyücü kullansam mı lan orada da? Şu an bir tık. Bu arada devleri neden kullanıyorum arkadaşlar? Şu şeyin bitmesi için. Dur, şuraya girip etkinlikler. Lan oyun. Şu arkadaşlar. Araştırmaya iksiri verecek. Güzel. Sıkıntısız beleş araştırma iksiri. Şimdi büyücü bassam mı diyorum. Dört tane bastım arkadaşlar ya. Gerisi de balon olsun. Şimdi bir tane daha büyücü basalım. Tamam. Bir de büyülerden hiç harcamamıştık. Ya abi klan kalemi doldursalar var ya. Bu arada klanım on iki seviye arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yok bir dakika. Klanımı göstereyim arkadaşlar. Ben bayağı atlardayım yani. Yeni başlamış olmamın se- e, sebeplerinden. Tamam. Şimdi ne yapsak ne yapsak. Şunlar daha saniyeler kalmış bitmelerine. Şu kaç saat? dört. Ben bir belediye binasına basayım diyorum arkadaşlar. Yıldız bonusu zaten dört kat yıldız bonusu sekiz yüz bin. Klan kalem bomboş. Çok güzel. Bayağı ganimet alacağız arkadaşlar. O zaman
Sen bir daha başkalarından da yalancı çıkar.
O zaman e, arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Ee, şimdi üç tane inşaatçım boşta. Ben ilk bir belediye binasına basayım diyorum arkadaşlar. Şimdi bassam. Dur bir dakika, benim şeyim doldu ama. Ordu. Ya abi. Senden bir tane eksilteceğim. Şaka mısın abim sen? Abim ya. Bir tane şundan eksiltip şey basacağım. Sonra orduyu, orduyu düzenle. Tamam şimdi. Abim ya yollayın şu üç tane binci. üç tane binci çok işe yarıyor vardı arkadaşlar. Şu yıldız bonusunu alalım hadi. Şimdi bir birkaç köye bakayım ben. Buna saldırılabilir aslında. Çok kolay bir köy. Ama daha mı yükseğine saldırsam diyorum. Biraz daha bakayım. Birinci olsa var ya ben bu köye bile işlerim arkadaşlar. Birinci çok rahat. Bu köy sıkıntılı. Ondan dolayı ben bir köy bulup geliyorum arkadaşlar. Saldıracağım köyü buldum arkadaşlar. Yani bu köy bayağı güzel. Şimdi iki şimşeği şuraya bir atayım. Tamam. Şimdi bak. Şuradan biraz alayım şunları. Aa, orası bir tık sıkıntılı. Şimdi şu hava savunmasını da alın. Şuraya iki tane, üç tane de. Onlar oraya alacak. Bir zahmet alsınlar. Alamayacak mısınız lan? Neyse ya. Bir bak şuraya iki tane okçu göndersem. Lan orayı alamadınız mı? Arkadaşlar sanki zortladık gibi. Bakın şuradan biraz yollayalım. Sonra. Abim ne zortsunuz ama. Bir tık zortladık gibi arkadaşlar. Bir tık. Abi birleşin. Durun arkadaşlar. Çok güzel bir yerden yollayacağım. Yok saldırın abim. Ya üçledik gibi geliyor ama süre. Süre yetmeyecek. Şaka gibi. Abi. Mis gibi iki yüz elli ganimetimi alacaktım bu köyden. Köy çok güzel kolaydı abi. Ya abi süre nasıl yetmeyebilir? Uf.
Ganimetimiz gibiydi. Ya bayağı bir ganimeti alacağız hem de. Sömürdük ganimeti de keşke bir işleseydik be. Ama köy bayağı güzel lan. Köyü beğendim. Sağ olsun abimiz köy yani hiç sıfır bildiğin köy ya. <clears throat> O kadar kötü ki köy. Abim üçledik mi lan yoksa? Aha üçledik. Şu yanlarda şey olsaydı üçleyemezdik de üçledik. Oh be, üçledik arkadaşlar. Ama bayat, bana böyle bir kolay bir tane daha köy denk geldi de arkadaşlar. Hiç yani zorlamaya gerek yok dedim ve o köy saldırmadım arkadaşlar. Ama sıkıntılı bir köydü. Yani onu değil. O daha zordu da bundan. Hani pek zor değildi, işleyemedik. Ay ben böyle işe ya. Şunlar dağılsa var ya ne kolay işleriz ha. Dağılın. Çok güzel dağıldınız da. Ya kötü dağıldınız. He, iyi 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 işledik. Çok güzel be. otuz iki artı. <laughs> Yani bu kadar kolay, kolay bir köy yani. sekiz yüz bin mi? Tamam. Başarının kilidi açıldı. Hadi hadi ya. Arkadaşlar siz, yani oynayanlarda böyle şeyler çıkıyordur illaki de. Niye çıkıyor acaba ya? on taş kazandım. Yani. Bakın şurada da bir tane görevimiz bitmiş. Şimdi şunlar olmaya bakıyor. Yani üç tane şundan. Bir tık şundan. beş tane olsun. Gerisi de balon. yirmi tane balon iyidir. <clears throat> Şimdi şunları da geliştireyim. Şimdi arkadaşlar ilk başta ben bir basayım diyorum. Dur bakayım. Şimdi şuradan hazinemizi toplayalım. Altın falan fullledik. on iki saate bastım mı şunu? Mis. Şimdi nelere bassam diyor. Okçu kuleleri çok iyi gözüküyor yani. Okçu kulelerini basacağım arkadaşlar. Ganimet yetmedi mi diyeceksiniz. Hayır yetti. Dur bir dakika. Full. Dur bakayım ya, başka yapılacak bir şey var mı?
Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. O zaman sekiz saate şu okçu kulelerini altı seviye yapalım arkadaşlar. Bayağı iyi oluyor. Yapayım mı lan? Ya yapacak başka bir şey yok arkadaşlar. Yapayım o zaman. Altın kuleleri falan da full. Altın kuleleri ne ya? Şöyle dokuz seviyeye bastım hepsine. Şimdi bir saldırı daha yapalım arkadaşlar. Dur bakayım. Daha nasıl bitirmedin ya? Hadi arkadaşlar arttırayım hızını. Hızlıca biraz e, hızlıca bitirelim şunu. Şimdi ben buraları keseyim arkadaşlar. Arkadaşlar bitmiş. Saldıralım hemen. Yine güzel bir köy bulabilirsek. Arkadaşlar buna saldırmayacağım. Yani benden bir seviye yüksek bir köye niye saldırayım? Hemen bulup geleyim.